Evet, bugün Amasra Köylü Pazarı'ndayız. Pazarımızı açtık. Şöyle reçellerimiz çeşit çeşit: dağ çileği, yeşil incir, karadut, böğürtlen, nar, kivi, portakal kabuğu, yirmi çeşitten fazla reçelimiz var. Şöyle turşularımız var. Pancar turşusu, acı turşularımız, salatalık turşusu şu şekilde. Biber turşularımız şu şekilde. Böyle eriştelerimiz biberli, ıspanaklı, pancarlı, böyle sebzeli karışık, sade çorbalıklarımız, karışık çorbalıklarımız, tarhanamız, köy tarhanası. Şu şekilde yaban mersinimiz, ceviz, taze defne yaprağı, balıklarınıza, et yemeklerinize. Şöyle meşhur ıspıtotumuz, yemeği olur, çok güzel olur. Bu şekilde. Hepsi doğal el emeğimizdir. Kendi ürünlerimiz.